Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024 Mobile'de Lionel Messi paketini satın alıyoruz. Özgür abinin hesabındayım. Sağ olsun hesabını verdi. Paketi almamızı istedi. Biz de alıp bunu videoya çekeceğiz. Şimdi takımına bir girelim bakalım. 4-2-1-3 oynuyor. Güzel bir diziliş. Takımında Messi aldıktan sonra kimi kesebiliriz diye bakıyorum. Yani Donadoni'yi keseriz muhtemelen ya da bakıyorum şöyle bir. Yani evet, Donadoni ya da Saka kesilebilir. Bakacağız. Donadoni'yi keseriz muhtemelen. Kunde A gelmiş. Oyuna sonradan Danilo girmez. Danilo'yu da kesebiliriz. Yani bakarız, duruma göre yaparız. Donadoni'yi de kesebiliriz. Bakalım. Geri geldik. Mağaza kısmına geldik. Paketler kısmına geldik. Messi kaç oluyordu tam hatırlamıyorum ama bakacağız. 1500 My Club verdik ve paketi aldık. Güzel. Şimdi evet, bir sürü başarı var tabi. Güzel oyuncular da var yanlarında. Tümünü al diyelim. Tümü alındı dediğim Messi takımımıza katıldı. Suarez katıldı. Oo, bunları tek tek böyle alıyoruz. Tamam, güzel. Çok güzel bir şekilde aldık oyuncularımızı şimdi. Messi'de teknik boost olayı var bir de. Bu teknik boost olayını ben tam olarak anlamadım ama Messi şimdi fullleyelim bir önce isterseniz. Messi neredesin koçum? Messi burada. Messi şöyle seviye antrenmanı deyip fullleyelim. 10.000 DP'leri verelim. Şu şekilde. Evet. Ön izleme diyelim. 31 seviye Messi, bayağı da hani seviyesi varmış. Messi'yi fullledik. Şimdi puanlarını basacağız. Puanlarını otomatik dağıtırsak 99 oluyor Messi. Bayağı iyi. Ama acaba böyle mi basılıyor? Tabi otomatik dağıt dedik biz. Neyse biz şöyle bir devam edelim. Özelliklerine bakalım. Özellikleri müthiş. Yüksekten pası kötü bir tek. Bitiricilik. Paslarla araları çok iyi. Hızı hızlanması da çok iyidir. Hızı bir tık düşük kalmış ama hızlanması iyi. Denge, dayanıklılık. Dayanıklılık değil de dengesi de fena değil. İlerleyelim. Messi'yi aldık arkadaşlar. Kitleyelim Messi'yi nerede? Şu şekilde Messi'yi kitleyelim arkadaşlar. Oyuncu ayrıntılarından. Evet, burada teknik şeyi var arkadaşlar. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas. Her zaman etkinleştir diyor bunu. Yani bu herhalde Messi'de olan bir şey sürekli olarak. Oy, genel derecesi şu an 100. Teknik boost bunları arttırıyor. Oğlum bu ne? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Şu anda Messi 102 mi olacak, 103 mü olacak? Top kontrolü. Aa, oha, sıkı top tutması 100. 100 bir özellik var şu an oyunda. <laughs> Lan böyle bir şey mi var? Oğlum bu çok baklıdır ha. Bu var ya, dağıtır ortalığı. Hayatımda ilk defa 99 özellikten yukarı 100 bir özellik görüyorum. Hızı kaç oldu? Hızında bir artış yok. Yanında nokta olanları boost arttırıyor. Şu teknik boost arttırıyor. Peki ben bunu değiştiremiyorum. Mesela top kontrolünü sıkı top tutmasını değil, hızını arttırmak istiyorum ben. Değiştiremiyor muyum onu? Sanırım değiştiremiyorum. Oğlum bu ne böyle? Ben 100 bir özel... Messi neredesin? Şöyle sırala diyelim. Bir dakika. Genel derece diyelim. Oh my... Oy Messi. Bu ne oğlum? Şimdi kimi kessek ki? Bence Donadoni'yi keselim. Messi'nin zaten kondisyon B. Şöyle koyduk. Oo, <laughs> 103 oluyor. Oğlum bu ne? Alasım geldi Allah çarpsın kendi hesabıma da. Bu ne? Nerelerde oynuyor? Sağ açık oynuyor. Forvet oynuyor. GF oynuyor. OS oynuyor. Forvet'e koyduğumuzda 103. OS'de 103. Şöyle GF yapalım. GF'de de 103 yapmaya gerek yok. Müthiş. Müthiş olmuş. Abi ben hayatımda bu kadar iyi bir oyuncu görmedim. Ve şu özelliği çok dikkatimi çekti. Genel derecesi tam 103 olması hadi yine normal de. Lan sıkı top tutma 101. Oğlum özelliği 99'dan güçlü bunun. 101 sıkı top tutma ne? Bu çok iyi bir şey. Çok iyi bir şey. Ya bununla bir maç yapılır. Kesinlikle yapılır. İstiyorsanız maçı gelir bunun. Abi bu nedir? Teknik boost olan şu anda bir tek Messi galiba. Şimdi yanındaki oyuncular da var mı teknik boost? Bir onlara da bakmak istiyorum. Yanındaki oyuncular da var mı? Çok merak ettim şu an. Sözleşme diyelim. Sözleşme değil pardon. Takımım diyelim. Oyuncular diyelim. Mesela Tagliafico'da var mı? Yoktur muhtemelen. Evet, Tagliafico'da yok. Pedri'de var mı? Yok. Hakimi'de var mı? Bakıyorum ben. Yok. Muhtemelen hiçbirinde yok arkadaşlar. De Paul'u merak ettim. De Paul bu arada fullenip oynatılır. Ter Stegen'e de bakalım. Ter Stegen de vardı. Evet, şu şekilde.
Yok, Ter Stegen'de de yok. Abi ben size şöyle söyleyeyim, hayatımda bu kadar ya 101 özelliği olan bir oyuncu görmedim ya. Ve kartı da çok güzel duruyor. Müthiş yapmışlar, müthiş. Hızlık dışında her şey iyi yani. Çift vuruşu var zaten. Daha ne abi? Çok güzel. Çok güzel bir kart. Müthiş bir kart. Yani şu sıkı top tutma olayına zaten bittim. Bittim ona. Yani sıkı top tutmanın ne işe yaradığını da söyleyeyim. Shoot fake'lerde, top kontrollerinde yine iş yapıyor. Hani gerçekten çok iyi ve 101. Alasım geldi yemin ediyorum ya. Vallahi alasım geldi. Çok güzel takım bu arada. Arka plan falan çok güzel ya. Tasarım da güzel yapmışlar oyunun. Bayağı iyi arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizlerle beraber Messi paketini alıp fullledik. 103 olmasına çok şaşırdım. Teknik boost olayı müthiş bir şey gerçekten ama şunu isterdim. Ben onu hızına basmak isterdim mesela. Hani teknik boost olayında keşke hızına basabilseydik ama olsun, böyle de güzel olmuş. Ve sıkı top tutması mesela 98. Abi 101 olmasına gerek yok. 98 zaten çok iyi. Hani bunun hızına basıp Messi'yi daha hızlı bir kart yapabilirdik. Yine de olsun, güzel olmuş. Müthiş bir oyuncu ve bence kadroda asla sırıtmayacak bir oyuncu. Oyunun şu anda en iyi kartı, Epic'ler, Big Time'lar içerisinde en iyi kart olduğunu düşünüyorum. Tabi istatistikler olarak söylüyorum bunu, özelliklerine göre. Oynarken nasıl olur bunu bilemeyiz. Hızı 77, oradan biraz kaybedebilir. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Gerçekten çok enteresan bir video oldu. Bir an önce yayınlamak istiyorum. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bye bye.